Hazreti Ali'nin katlini de inceleyelim. Hazreti Ali son cuma hutbesinde bazı şeyler söyledi. O hafta içinde de öldürüldü. Abdullah bin Ahmet bin Hanbel'in sünne kitabında. Diyor ki, Haris el-Avar'dan rivayetle. Haris el-Avar kufeli bir Şii tarihçi zaman olarak Ebu Hanife'den önce Haris el-Avar Hazreti Ali ile aynı zamanda yaşadı. Beraber Sıffin Savaşı'na falan katıldı bu rivayet. Haris el-Avar'dan başka tarihlerle de geliyor. Ama Şii Nehçül Belaga kitabında da olduğundan Haris'in rivayetini seçtim diyor ki Ali bin Ebu Talib'in şöyle dediğini işittim. Muaviye'nin yönetiminden nefret etmeyin. Yani Muaviye'nin halifeliğinden nefret etmeyin. Nefsin kudret elinde olan Allah'a yemin olsun ki omuzlarınız üstünde sallanan kafalarınızın Ebu Cehil karpuzu gibi düşmelerinin önünde Muaviye'den başka engel kalmadı. Yani Hz. Ali diyor ki Muaviye'nin hilafetinden nefret etmeyin, ona halife olarak biat etmenize az kaldır halkı buna hazırlıyor ve diyor ki Muaviye ölürse siz de Irak'ta yaşayamayacaksınız, hepiniz doğranacaksınız. Ve gerçekten de böyle oldu bu hutbeden sonra. Diğer cumaya çıkmadan öldürdüler Hz. Ali'yi. Hz. Ali, Ali Kufe'de yaşayınca batıni fırkaları tanıdı. Kur'an'ı tahrif et dediler. Sen Allah'sın dediler. Zina helal, içki helal dediler onun yüzüne sövmeye. Arkasından iftiralar atmaya başladılar. Hepsini anlatmaya zaman yok. Öldürdükten sonra Ali sana can feda, Muaviye'ye karşıydın demeye başladılar. Hayattayken ise ona sövüyor. Onunla fiilen kavga ediyorlardı kitaplar. Onların Hazreti ile karşılıklı küfürleşmeleri ve kavgaları ile dolu. Ve Hazreti Ali gördü ki bunlar normal insan değiller. Melunlar, su gibi içseler de kana doymayacaklar. Sürekli iç savaş istiyorlar ve bu sözünden hemen sonra Hazreti Ali'yi öldürdüler. Sonra oğlu Hasan başa geçti ve aynı yoldan yürüdü. Aynı babası gibi Muaviye'ye halife olarak biat etme hazırlığı yapan bir hutbe verdi. Onu da bıçakladılar. Hazreti Hasan'ı bıçaklayan kabileyle Hüseyin'i Kerbela'da öldüren kabile Aynı kabile buna ayrıntılı bir video yapacağım. Hiç Hazreti Ali'nin katlini andıklarını duydunuz mu? Hüseyin öldürüldü diye matemler yaparlar. Halbuki Ali Hüseyin'den daha önemli. O da öldürüldü. Tek kelime etmezler. Her filmde Hüseyin'i öldürdü. İftirasıyla Yezid'e lanet ederler. Hiçbir Türk ya da Arap dizisinde, filminde Abdurrahman bin Mülcem'e lanet ettiklerini duydunuz mu? Asla duyamazsınız Yezid Yezid diye ortalıkta dolaşırlar. Ama Abdurrahman bin Mülcem kendilerinden yani sebeyi olduğundan hiç kötülemezler. Hatta Ali'yi öldürdüğü için överler. Ta ki ilahın ruhu özgür olsun da başka bedenlere girebilsin. Hazreti Ali'nin katli de çözülmesi gereken bir sır bakın. Hazreti Ali son günlerinde neler söylemiş? İmamı Buhari'nin Tarihul Kebir kitabında ve İbn Asakir Tarihu Dumaşkında Hazreti Ali'den naklediliyor. Metnin yazarı Şii tarihçi Ameş Ameş, Emevi ve Abbasi devletlerinde yaşadı. Bu metin Şii kitabı Nehçül Belagada da var. Ali bin Ebu Talip diyor ki, falanı vali, yaptım, etti gitti, falanı vali yaptım, ihanet etti gitti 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 parayı da alıp Muaviye'nin yanına gitti. Yani Hazreti Ali diyor ki, Kufede hain insanlardan başka bir şey bulamadım. Bu bizzat Hazreti Ali'nin şehadeti ve bunu minberde hutbede söylüyor. Vallahi sizden birini kuyunun tasına bekçi yapsam ipiyle beraber çalıyorsunuz. Tarihu Dumaşkı kitabında da Hazreti Ali zamanının Beytül Mal müdürü Sahabe Ubeydullah bin Ebu Rafi diyor ki Ali bin Ebu Talib'in insanların baskısından yıldığı bir vakitte şöyle dediğini işittim. Allah'ım onlar benden bıktı. Ben de onlardan bıktım. Bana onlardan hayırlısını, onlara da benden şerlisini ver. Şimdi soruyoruz. Bunu da söylemesem eksik kalır Hazreti Ali radıyallahu anhu. Hayatının sonunda ağlıyor ve keşke bu savaşları hiç yapmasaydım diyordu. Bakın bu da Sahihi Buhari'den. Sahihi Buhari'de diyor ki Ebu Abdurrahman es Sülemi. Bu kişi Hazreti Osman ve Ali dönemlerinde Kufe'de Kur'an öğretim sorumlusu idi. Rivayet Hafsa, Asım, Ebu Abdurrahman yoluyla geliyor ve kendisi Osmani idi. Osmani, Hazreti Aişe, Talha, Zübeyir ve Muaviye'yi destekliyordu demek. İbni Atiye'ye, İbni Atiye Alevi idi. Yani Hazreti Ali'yi haklı, diğerlerini hatalı görüyordu. Dedi ki, Arkadaşın Ali'yi kan dökmeye cesaret ettiren şeyi biliyorum. Cemel ve Sıffin savaşlarında dökülen kanları kastediyor. Allah Bedir ehlinin her halini affedeceğini bildirmişti. İşte bu ona cesaret verdi. Yani Ali buna güvenerek savaşlara girdi diyor. Bunu duyan Ali'nin gözleri doldu. Ve Allah ve Resulü bilir dedi Hazreti Ali. Hayatının sonlarında ağlıyordu. Çünkü Cemel ve Sıffin'de Talha, Zübeyir başta olarak binlerce Müslüman katledildi. Allah bunu Talha, Zübeyir, Ali ve Muaviye'ye soracak bu işlerin akıbetlerini bilemeyiz. Allah'a dua ederiz ki hepsini ve o savaşlarda bulunan bütün Müslümanları affetsin. Ama şunu da anlamalıyız ki Hazreti Ali Rasul ile görüşebilseydi, o pişmanlığı yaşamazdı, o derece pişmandı ki, oğlu Hasan'a, keşke 20 sene önce ölseydim diyordu şu diyeceğim şey. İmam Malik'in muvattasında da, Sahih-i Buhari'de de var. Hazreti Ömer, kendisini bıçaklayanın mecusi Ebu Lülü olduğunu öğrenince, Allah'a hamdolsun ki beni vuran bir kafirmiş. Çünkü Allah huzurunda Allah'a secde etmiş bir Müslümanla davalaşmak istemem dedi hayal edin Hazreti Ömer. Bir Müslümanla savaşmaktan böyle korkuyordu Cemel'de. Sıffin'de falan binlerce Müslüman öldürüldü. Bütün bunların hesabı var. Hazreti Ali de takvasının, verasının ve Allah'ın hesabının şiddetinden hayatının sonlarında hep ağlıyordu burada da. Hazreti Ali'nin öldürülmesinin sebebi var. Çok önemli bir ifade İmam Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde ve sahabenin faziletleri kitabında. Oğlu Abdullah bin Ahmet bin Hanbel'in sünnetinde kitabında, Nuaym Bey Hammad'ın kitabı Kitabul Fiten'de, Ebu Asım'ın kitabı Sünnesinde var metni yazanda, Hazreti Ali'nin ordu kumandanlarından Kays el Harifi diyor ki, Ali bin Ebu Talib'in şöyle dediğini işittim. Resulullah önden gitti, Ebu Bekir onu takip etti, Ömer de onları üçledi bize de, Allah'ın dilediği fitneler isabet etti, üstümüze çöktü. Yani Allah beni Muaviye'yi Talha ve Zübeyri affetsin, kim haklıydı kim haksızdı ben de bilmiyorum diyor. Bu da Ahmet bin Hambel'in oğlu Abdullah'ın Sünne kitabında Hazreti Ali'nin hutbesinden alınmış aynı metin bakın. Hazreti Ali bu kadar şiddetli vicdan azapları ve kararsızlıklar içindeyken Resulullah kabirden çıkıp onunla konuşmuyor Hazreti Ali. O kadar ihtiyaç halindeyken neredesin ya Resulallah? Bu yaptığım savaşlar doğru mu yanlış mı diye soramıyor 5 yıl boyunca. Müslüman kanının sel gibi aktığı bir felaketler sarmalı. Ne Resul Hazreti Ali'ye görünüp konuşabiliyor, ne de Hazreti Ali Resul'e bir şey danışabiliyor. Aksine Hazreti Ali kendi diliyle, yaptığım doğru mu yanlış mı ben de bilmiyorum diyor. Tabi bu rivayetler gizlidir. Size asla okunmaz mesela. Sahih-i Buhari'deki Irak kadısının, Müslümanlar toplanıp yeni halifeyi seçene kadar Ömer'in kanununa devam edelim dediği rivayeti hiç duydunuz mu? Bu arada fitne ifadesini kullanan da Hazreti Ali ama Talha, Zübeyir, Hazreti Aişe, Muaviye gibi diğer sahabeler buna fitne demiyorlar. Osman'ın öldürülmesi askeri bir darbe karşı koyulmalı diyorlar Hazreti Ali ise. Belirsiz bir iş diyor günümüz sünni Müslümanlarına da. Bu itikat öğretilmiş. O zamanın İslam ümmetinin büyük çoğunluğu ise bunu askeri darbe olarak görüyordu. Ama işte Hazreti Ali'nin ordusunun devamı sayılan Abbasi devleti gelince Hazreti Ali'nin belirsiz fitne kavramını zihinlerimize yerleştirdi. Burada da aynı konu, ravinin adı Abdi Hayr, Ali bin Ebu Talip'ten naklediyor. Hazreti Ali minberde hutbe verirken dedi ki, Resulullah önden gitti, Ebu Bekir onu takip etti, Ömer de onları üçledi bize de, Allah'ın dilediği fitneler isabet etti, Allah hepimizi affetsin yani Hazreti Ali, Allah beni Talha ve Zübeyri, Muaviye'yi falan affetsin diyor. Şunu kesin olarak bilin ki, Ali haklı, Muaviye haklı ya da Talha ve Zübeyir haklı diyen hiçbir hadisi şerif yok. Bu tamamen hukuki bir niza. O yüzden Ali tarafından Ebu Musa el-Eş'ari, Muaviye tarafından da Amr bin As hakem olup kimin haklı olduğunu bulmaya çalıştılar. Bir tarafın haklı olduğunu belirten bir hadis olsaydı, bütün bunlara ne gerek vardı? Ama adeta bizim bildiğimiz o hadisleri, Sahabeden Talha, Zübeyir, Ali ve Muaviye bilmiyordu. O yüzden tahkim esnasında hiçbir hadise başvurulmadı bu saçma halimizin sebebi. Sebeilerin Ali haklı şeklinde hadisler uydurup bize yutturmaları bu işler, Abbasi devleti sürecinde onun himayesinde yapıldı. Neyse, Hz. Ali öldürüldü batıni hocaların bize anlatmadığı şeyler. Batıniler Hz. Ali'yi şu sözleri sebebiyle öldürdüler. Bu bir fitnedir. Haklı mı, haksız mıyım ben de bilmiyorum. Hz. Ali'nin hayatına gelelim Hz. Ali. Irak'ta cariyelerle ilgili bir kanun çıkardı. Bir cariye, efendisiyle cinsel ilişkisi olsa ve hamile kalsa anne olduğu için özgür mü olur yoksa yine satılabilir mi? Hz. Ömer halifeyken, halife yani devlet başkanı sıfatıyla özgür olur diye kanun çıkartmıştı. Hz. Ali ise Irak'a gidince, hayır köler olarak kalır, satılabilir diye kanun çıkarttı. Irak Kadısı Hazreti Ali'ye itiraz etti. Ben bu kanuna karşıyım, uygulatmayacağım dedi. Burada bir niza ortaya çıkıyor ve Hazreti Ali geri adım atıp kanunu ilga ediyor. Hazreti Ali o durumda Resulullah bana böyle söyledi, o emretti falan gibi şeyler söyleyebilirdi. Ama Hazreti Ali'nin hiçbir savaş ya da mücadelede dilinden Resul görüştüm, ona danıştım gibi tek bir rivayet bile yok aksine. Bu benim fikrim, benim içtihadım diyor. Resul sağ mezarından çıktı, bana şöyle söyledi gibi düzenbazlıklara asla girmiyor. Neyse. Hazreti Ali Irak'tayken Irak kadısıyla böyle bir ihtilafı oluyor bu ihtilafı. Fıkıh kitapları ve İmam-ı Buhari anlatıyorlar. Irak kadısının adı Abide, Yemenli Murat kabilesinden diyor ki, Ali bin Ebu Talip bana dedi ki, kadılar olarak daha önce hüküm verdiğiniz gibi hüküm vermeye devam edin. Ben ihtilaftan nefret ediyorum. Ta ki insanlar cemaat olsunlar. Müslümanlar yeni halife etrafında birleşsinler. Dikkat edin bu olay. Irak'ta Hazreti Ali'nin son senesinde oluyor. Ne yazık ki bizlere Hazreti Ali'nin tahkimi ve hilafetten alınışını kesin olarak reddettiği anlatıldı. Ama gördüm ki Hazreti Ali, tahkimi ve hilafetten alınışını kabul etmiş rivayet bunu teyit ediyor ve bu sözü Irak kadısı Abide yazmış. Ta ki insanlar cemaat olsunlar ya da ben de arkadaşlarımın öldüğü gibi öleyim. Hazreti Ali öldürüleceğini öngörüyordu Ali Irak'a gittiğinde. Batıni fırkaların merkezine geldiğini ve sonunda onu öldüreceklerini anladı. Öyle de oldu Hazreti Ali burada bu batıniler hakkındaki fikrini açıklıyor. Ordusunun üçte biri batınilerden oluşuyordu felaketi ve sonunda öldüreceğini anladı. Nitekim yakında Hazreti Hasan ile Muaviye anlaşıp Muaviye halife olduğunda o yıla cemaat yılı denilecek. Ama Ali, Muaviye ve Hazreti Aişe'nin savaşları dönemine ise fırkalar ve fitne dönemi denmişti. Metnin aslı Muhammed bin Hasan Şeybani'de kendisi İmam Ebu Hanife'nin talebesi ve İmam Ebu Hanife'nin kaybolan kitabından naklediyor orijinal kitap. Ayasofya eski imamı Profesör Doktor Mehmet Boynukal İslam tarihi ve fıkıh açısından çok önemli bir kitap Abide Selman Ali bin Ebu Talip'ten aynı rivayeti naklediyor. Ali bin Ebu Talip bana dedi ki Emirül Müminin Ömer bin Hattab hamile kalan cariyelerin özgürleştirilmesi konusunda benimle istişare etti. Ben de o da özgür bırakılmaları konusunda ittifak ettik. Sonra ben cariye kalmasına fetva verdim. Irak Kadısı Abide Selman da Hazreti Ali'ye demiş ki iki adilin ortak kararı bir adilin kararından bence daha iyidir. Yani Ömer'le senin kararın, tek senin kararından daha efdaldir burada da, İmam Ebu Hanife'nin bu konudaki fetvası var. Önemli diyor ki, kadın organları tamamlanmış cenin düşürse bile anne sayılır. Yani cariye kadın hamile kaldığında özgür olur bu cümle. İmam Ebu Hanife Şii idi diyenlere de reddiyedir ki, o iddia tamamen yanlış, Hatta Şiiler İmam Ebu Hanife'yi tekfir ediyorlar burada. İmam Ebu Hanife Hazreti Ömer zamanında verilen fetvayı alıyor, Hazreti Ali zamanındaki fetvayı reddediyor ve bu tekrarlanıyor ki bu konuda araştırılmalı. İmam Ebu Hanife'nin fetvaları incelenip Hazreti Ali'nin fetvaları yerine Osman, Ömer ve Ebu Bekir'in fetvalarını tercih ettiği istatistik belirlenmeli İmam Ebu Hanife Şii olsaydı, Hazreti Ömer'in fetvasını asla tercih etmezdi. Ama bakın burada tercih etmiş İmam Şafii de Hazreti Ali'nin fetvası yerine Hazreti Ömer'in fetvasını tercih etmiş İmam Şafii. Irak kadısı Abide'den naklen diyor ki, Hazreti Ali dedi ki, Emirül Mü'minin Ömer bin Hattab doğuran cariyelerin satılması durumunu benimle istişare etti benim de. Onun da görüşümüz, o kadınların hür olduğu şeklindeydi Ömer bin Hattab hayatında ve sonrasında Osman böyle hüküm ve amel ettiler ben halife olunca onların esir olmaları gerektiğini düşündüm. İmam Şafii de diyor ki ne ben ne de diğerleri geçmiş kadılar imamlar bunu onaylamadık aksine Ömer bin Hattab gibi özgürdürler satılamazlar dedik. Buradaki önemli ders şu. Fıkıh sahabenin görüşlerinden alınmaz Hazreti Ali sahabenin büyüklerinden ve fakihlerinden. Ama bakın helal ve haramı ondan değil, ondan önceki halifelerden alıyor. Önce Osman var mesela. Ali'nin görüşü mü, Osman'ın görüşü mü daha iyi diye hiç düşünmüyor çünkü Osman'ın. Ondan önce Ömer ve Ebu Bekir'in şura meclisleri, fakih sahabelerden anayasa mahkemeleri vardı. Halife de onların başıydı Osman. Ömer ya da Ebu Bekir'in görüşleri halife görüşüydü. Önce Ebu Bekir'e bakılırdı. Onun o konuda bir fetvası yoksa sırasıyla Ömer ve Osman'a bakılırdı. Son Emevi halifesi Velid bin Yezid'e kadar. Kendisi Hicri 126'da öldürüldü fıkıh böyle çalışır fıkıh. Birisinin ben de Rasul'den şöyle bir rivayet var demesine değer vermez. Bu rivayet doğru olsaydı Ebu Bekir bilirdi. Ebu Bekir'in bilmediğini biz mi bileceğiz der anladık mı? Bu İbni Şebbe'nin Tarihi Medine-i Münevvere kitabı. O da Irak kadısı Abide'nin sözünü nakledip diyor ki Ali bin Ebu Talip dedi ki Emirül Mü'minin Ömer bin Hattab doğuran cariyelerin satılması durumunu benimle istişare etti ben satılabilirler dedim Ömer bin Hattab hayır sahibi ölene kadar istifade eder adam ölürse kadın özgür olur satılamaz dedi iş bana geçince halife ben olduğunda ilk görüşüme döndüm Abide de ya Ali senin ve Ömer'in cemaat halindeki görüşünüz senin ayrılık içindeki görüşünden daha hayırlıdır dedi açıkça görülüyor ki Abide de Hazreti Ali'nin hilafetini tanımıyor. Sende cemaat yok. Müslümanlar sende birleşmediler diyor bu konuda. İmam Ebu Hanife'nin görüşü de öyle. Diyor ki: Ömer bin Hattab Resulullah'ın minberinde sesleniyordu ki: Doğuran cariyelerin satışı haramdır. Mevlası öldükten sonra özgür olurlar. Ebu Hanife de diyor ki: Cariye kadın organları oluşmuş cenin düşürse bile anne sayılır ve özgür olur. Gördüğünüz üzere Hanefi fıkı da böyle esas kastım şu. İmam Ebu Hanife, Hazreti Ali, Irak kadısı Abide falan neden hiçbiri Ya Resulallah bize şu konuda fetva ver biz içinden çıkamadık diye yardım istememişler işte bu hal. Bu batıni hocalarına karşı en büyük teksiptir. Nasıl olur da ben Hanefiyim, Hanefi fakihiyim diyen bir hoca İmam Ebu Hanife'nin ölüler dirileri duyamazlar. Resulullah öldü ve dünyaya dönemez. Biz fıkı Ebu Bekir'in Ömer'in fetvalarından alıyoruz sözlerini görmezden gelebilir bakın. Hanefi fıkı işte bu ama ortalık Hanefi fakihiyim. Hanefiliğin kalesiyim deyip de Hindistan'dan Berlevi fetvaları getiren hocalarla dolu uzattım belki ama Bunlar Hazreti Ali'nin hayatının son dönemindeki sözleri, halifeliğinin başlarında Cemel ve Sıffin savaşlarını yaparken haklı olduğunu düşünüyordu. O zamanlar yoktu. Rasul'e sordu. Rasul böyle dedi çağrıları gibi şeyler. Ne zamanki batını ise beyler, Ali haklı. Rasul böyle söyledi falan e, falan demeye başladılar. Onlara karşı çıktı. Rasul'e iftira atıyorsunuz dedi. Dedi. Bazılarını sürgüne gönderdi.